Evet. Bugün Haziran'ın dördü. Bugün ne yaptım? Şimdi bugün iki tane video çektim. Çünkü dün de video çekmemiştim. Onu da atacağım, bunu da atacağım. Bugün Doktor Biyoloji'nin T Y T işte sorularla tekrar videosunu izledim. Zaten benim T Y T biyolojim bir yere kadar geldi. İşte altı soruda örnek veriyorum. dört beş tanesini yapıyorum. Yapamadığım soru genelde kalıtımla mitoz mayoz oluyor. Saçma aslında, mitoz mayoz yapabilmem gerekiyor. Çok kolay ama işte üzerine düşmediğim için yapacağım işte bugün. Onun tekrarını yapacağım. Şimdi mitoz mayozun tekrarını yapacağım. Kalıtımın bir tekrarını yapacağım. Ötrofikasyonun tekrarını yapacağım. Bir de bitkinin ve bakterinin tekrarını yapacağım. Bugün öyle geçecek. Ekstra olarak bugün bir matematik denemesi artı bir tane fen denemesi çözeceğim. T Y T bu arada. Bunları çözdükten sonra bir analizini hemen yapacağım. Analizini de yaptıktan hemen sonra yine sonra sonra aynı önceki videoda şey gibi falan filan söz işte kelimeleri gibi bunu da bayağı söyledim. Neyse, bunları yapmanın ardından e, şeye geçeceğim. İşte analizleri yapacağım. Analizleri yaptıktan sonra eksik olduğum konulardan soru çözümlerine, ya o soru çözümünü anlamıyorsam, çok fazla eksiğim varsa, e, bir konu tekrarına falan öyle bugün öyle geçecek. Çok yine farklı bir durum olmayacak. Ekstra bir deneme de çözmeyeceğim. Öyle. Bir de bugün biraz işte dertleşim videosu mu olsun diyeyim. Öyle bir şey olsun. Zaten pazar günü. Şahsen sanırım bu yedinci gün olacak. Emin olmamakla beraber ama yedinci gün sanırım. Çünkü pazartesi başlamıştım video atmaya. Yani birinci haftayı tamamladık. Nasıl geçti ilk hafta? İşte alışma evreleri. Şahsen yirmi bir işte, e, gün mü ne tam düzenin oturma olayıymış. doksan günde artık bu bir alışkanlık haline geliyormuş falan. Öyle geçecekmiş. Umarım öyle olur. Yani öyle olmasını temenni ediyorum. Ki olacak da. Çünkü önceki alışkanlıklarım da öyle gidiyordu. Ayrıca sporda günlük işte azar azar yapmaya çalışıyorum ki gerçekten çok kilo aldım. Benim önceki halimle hiç alakam bile yok. Gerçi önceki halim daha farklı. Saçımı işte düz, düz, düzleştiriyordum falan, falan çekiyordum. Artık saldım kıvırcık mıvırcık halinde. Yani yakınca, yakında, yakınca. Yakında birazcık daha uzadıktan sonra toplarım belki de, bilmiyorum. Öyle yapacağım. Ee, bugün eğer işlerim erken biterse şu kamerayı bir düzgün odaklayalım. Daha iyi sanki. Bugün işlerim erken biterse de şey yapmayı düşünüyorum. Belki bir dışarı çıkarım. Yusuf'la beraber. Bu arada arkadaşımın ismi de Yusuf. En yakın arkadaşımın. Onunla belki bir dışarı çıkarım. Belki kütüphaneye, belki spora, işte koşu yapmaya falan çıkarız. Öyle düşünüyorum. Dün ne oldu bak onu da anlatayım. Dün gece dedim ki bir şeye bakayım. Bir aktivitem olsun ekstra. Hani bu sınav döneminde falan. Şimdi ne olabilir? İşte futbol oynarsın, basketbol oynarsın, kaykay yaparsın vesaire vesaire. Yazda bir şekil geçsin diye. Baktım. Bisiklet hoşuma gitti. Geçmişte de bayağı sürüyordum zaten.
Bisikletin fiyatlarına ve ekipmanların fiyatlarına baktıktan sonra bisiklet sürmekten vazgeçtim. Bak ciddi şekilde. Ortalama bir tane dağ bisikleti. Şimdi diğer bisikletler gerçekten gereksiz. Aldığın zaman işte uğraşıyorsun habire farklı farklı şeylerle. En azından fren diski falan olsun diye kaliteli bir şeye bakmaya çalıştım. Ama orta segment. Hani böyle aşırı üst bir şey değildi. on beş bin lira sadece bisiklet tuttu. Almadım bu arada da tuttu yani. Ee, artı işte ekipmanlar falan filan derken on sekiz bin liraya geldi. Ekipmanlar da böyle şey değil. Yani ahım şahım yok, dizlik kolluk falan değil. Eldiven, işte kask, e, işte bisiklet için ön tarafına fener, arka tarafına işte görünürlük için kırmızı led midir artık ondan. Ee, ufak bir tane çanta beş, sıfır virgül beş litreydi sanırım. Ufak bir çanta, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Ve sırf bunlar bile o kadar fiyat tuttu. Yani ülkede hobi namına hiçbir şey yapamayacaksınız. Yapamayacağız. Yani öyle bir söyledim ki. Ee, hiçbir şey yapamayacağız sanırım. Belki sadece ben, ben bu durumdayımdır veya birkaç kişi falan ama sanmıyorum. Çünkü ülkede gördüğüm kadarıyla kimsenin bir e, hobisi yok. E, kimsenin benim haftanın pazar günü, cumartesi günü herkesin izinli olduğu bir gün, herkesin evde olduğu bir gün ailesiyle beraber kamp yapmak olabilir. E, işte bisiklete çıkmak olabilir. Farklı farklı bir ton şey var da aklıma şu an bunlar geliyor. Benim de ilgi alanım olduğu için. Hiç kimse bunlardan birini yapamıyor. Hatta biraz da abartırsam çoğu insan belki koşu bile yapamıyor. Yani adam akıllı bir koşu ayakkabısı olmadığı için. Şaka gibi gerçekten ya. Yani bazı insanlar aktiviteyi şeyden ibaret sanıyor. Dışarı çıkıp bir kahve içmek falan filan. E, çok klişe sözler bunlar tabii de. Değil. Gerçekten bu değil. Yani bence insanın hayatında bir hobisi olması lazım. Spor olabilir. Yani şu an gençlerin, ben de dahil hatta, çoğu genç adam akıllı bir spor yapamıyor. Buna herkes hemfikir bu arada. Çünkü beslenemiyor. Çünkü spor salonu fiyatları aşırı yüksek. Çünkü e, evine ekipman alsan daha daha yüksek. Onun işte e, işte karını elde etmen için uzun bir zaman gerekiyor. Yani bir dumbbell seti bile bilmem kaç lira olmuş. Plastiklerden, bir plastik dışında söylüyorum. Çünkü plastikler bende de var. Plastik haricinde diğerleri işte orta segment yine kaliteli demiyorum kesinlikle. Pahalı. Ee, yok yani. Hayat nasıl geçiyor? Millet ne yapıyor? Pazar günü ne bileyim sadece A V M'lerde takılanlar bunu çok normal mi buluyor? Ya ben de bir ara gidiyordum ama hani böyle aşırı şekilde değil. Kimisi kütüphaneye falan gittiğimiz zaman mesela bir kahveye falan çıkıyor. Millet bunu lüks olarak algılıyor. Hani bir kahve içme bu arada.
Yaşım on sekiz. Şahsen bundan iki yüz sene önce, hatta iki bin yirmi iki bin on dokuz yılları, pandemiden hemen bir sene önce falan bu kadar değildi hiçbir şey ya. Gerçekten değildi. <sighs> Niye böyle oldu? Neden böyle? Ne zaman düzelir konusuna tabii girmeyeceğim ama bir şekilde düzelmesi gerekiyor. Yani bunda herkes hemfikir. Gerçekten bir şekilde bir şeylerin düzelmesi gerekiyor. Çünkü böyle bence hayat gitmez. Hani bunun şükretmekle falan tam olarak ilgi alakası yok. Düzelmesi lazım. Bunu yani biz çabalayabiliriz ama biz anlık olarak değiştiremeyiz. Veya biz bundan bir iki sene sonrasına kadar değiştiremeyiz. Hani biz geleceğe dair bize yatırımlar yapacaklar ki biz de bu ülkeye bir katkımız olsun. Yani bugün saçma sapan yerlere milyar dolarlar, milyon dolarlar harcanacağına, ki harcanıyor. Saçma sapan heykel, ne heykel olursa olsun, Atatürk'te olabilir, işte saçma sapan dinozor heykeli de olabilir. Bunlara bu kadar para harcanacağına bu ülkede, e, bu ülke katma değer katacak birçok gençlerin projesi varken bunlara destek verilmiyorken, yurt dışına çıkmalarına izin verilmiyorken, bunlara bir destek sağlanmıyorken böyle saçma sapan, e, absürt şeylere bu kadar yüksek mev- meblağlar harcanması trajikomik gerçekten. Üstüne üstlük de sonra diyorlar ki sanki bizim tüm hata bizdeymiş gibi. Gençler bunu yapmıyor, gençler şunu yapmıyor, gençler iş beğenmiyor. Tamam, aramızda tabii ki saçma sapan tipler de var. Hiçbir şey yapmayan, hayatı sadece TikTok'ta tık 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 Reels'leri izlemek olan. Ben de izliyorum ama hayat, yani günümün dörtte biri bununla geçmiyor en azından. Yani nasıl bunu düşünebiliyorlar? Ben anlamıyorum gerçekten ya. Artık kelimeler kifayetsiz mi kalıyor denir? O yani o durumdayız. Gençler olarak en azından. Bu ülkeye bir şeyler katacak olan gençler olarak. Biz varız yani. Gerçekten. Ee, azınlık olabiliriz. Çoğunluk da olabiliriz. Bilmiyorum. Herkesi inceleyemeyiz. İnceleyemeyiz tabii ki ama e, varız yani. Biz de bu koltukta, sandalyede, kimimiz farklı farklı yerlerde dirsek çürütüyoruz. Gerçekten. Yani sırf ders çalışmak için değil, kimisi iş hayatında da aynı şekilde. Bu ülkede benim yaşımda, benden küçük yaşta, benden çok büyük yaşta olup hizmet sektöründe çalışanların hepsi bu ülkeye emek veriyor. Ama birçoğu karşılığını alamıyor. Ciddi manada birçoğu karşılığını alamıyor ve çok vahim bir durum. Yani bir asgari ücretli, asgari ne demek? Minimum, en az. Bir insan bence haftanın bir günü de olsa kendi aktivitesini gerçekleştirebilmeli. Kahve içmek, A V M'ye gitmek değil. Arabayla dışarıda, dışarı çıkıp gezmek, story atmak değil. Gerçi onu bile yapamıyor artık millet. Benzin fiyatlarından sonra, araba fiyatlarından sonra.
Ama bu değil. Yani bir gencin motor isteyip alamaması kötü. Bisiklet isteyip alamaması kötü. Kendi imkanlarıyla söylüyorum. Bir gencin çalışması çok saçma değil. Hatta olması gereken bir şey. Ama çalışıp bile alamaması çok farklı saçma. Dün gece yine motor fiyatlarına baktım. Uçuk. Yani çok uçuk. Niye bir R yirmi beş? Niye bir işte R altı? Tamam, R altı belki orta segmentin bir tık üstü olabilir ama hadi R yirmi beşten bahsedelim. Niye bu kadar yüksek? Niye iki yüz üç yüz bin bandında? Yani bunu niye, e, kimse sorgulamıyor? Veya sorgulayıp da, e, çözüm yolu söylediklerinde, biz söylediğimizde. Yani biz bile bir şeyler söyleyebiliyorken asıl yapması gereken kişiler niye bunu söyleyemiyor? Yani şu tarz bir koltuk süs diye yok. Buraya oturanlar süs diye oturulmuyor. Böyle sadece işte fotoğraf, Twitter kapak fotoğrafına böyle veya profil fotoğrafına böyle koyulmak için durmuyorlar böyle. Gerçekten bir işe yaramak için oradasınız. Sizler bize değer verin ki bizler de size bu değerin karşılığını verebilelim. Hayat karşılıklı tamamen değil, evet, ama en azından geç, geçmişe dönüp bakabildiğimizde tamam, hayatımızın bir çoğunluğu, yani on sekiz yaşında bir birey olarak hayatımın belli bir çoğunluğu mükemmel bir ekonomide geçmedi ülke olarak. Ama bundan sonra en azından otuz yaşına kadar bana bir şeyler katabilin yani. Ben diyeyim ki ben bu ülkede mutluyum diyebileyim. Ülkemden farklı yere gitmek istiyorum ama bir yandan da istemiyorum. Çünkü istememe sebebim, niye farklı bir ülkede onlara katkı sağlayayım ki? Kendi ülkemde katkı sağlamak varken. Niye başkasının parasını kazanayım ki kendi paramı kazanmak varken? Kendi ülkemin parasını. Ya ben istemez miyim sanki veyahut da diğer gençler istemez mi Türk lirasının dolardan daha değerli olmasını? Tabii ki ister. Kim istemez ki? Ama biz bunu sadece isteyebiliriz. Hani siz ekstra bir şey yapamayız. Biz yastığımızın altından altın çıkarıp da bozdurup işte veya ailelerimizi ikna edip çok bir katkı sağlayamayız. Bunun devamı ne olacak ki? Siz buna bir çare üretmediğiniz sürece. Yani velhasıl kelam umarım bu işin sonunda e, düzgün bir çare üretirsiniz. Yani uzun vadeli. Kesinlikle kısa vadeli değil. Kısa vadeli çözümlerin hiçbiri bence çözüm odaklı tam olarak olmuyor. Yani yüzde altmış, yüzde altmış beş civarı çözüm odaklıdır benim gözümde. Uzun vadeli olsun ama biz bu uzun vadeyi diyelim ki yap-, yapıyorlar en azından. Ben demiyorum bir sene içinde ekonomi şaha kalksın, iki sene içinde, üç sene içinde. Ama beş, dördüncü, beşinci senenin sonunda da ilerleme olsun en azından. Yani dördüncü, beşinci senenin sonunda ben doları elli olarak görmek istemiyorum. Aksine bizim paramızın dolara yakın veyahut da doları geçmiş olmasını istiyorum.
Her neyse, bu video bu kadardı. Biraz iç dökme videosu oldu. Haftanın yedinci günüydü. Yani ilk haftayı geride bıraktık. Bir Y K S öğrencisi olarak bunları düşünmek acı verici. Ama olsun. Benim ikinci kez mezuna kalmamda tabii ki benim etkenlerim var ama başka şeyler de var. En başında bunların ekonomi var. Ben ve benim gibi birçok genç, e, ailesine yük olmayı is-, istemiyor ama hem okuyup hem çalışmak da iyi bir yere gelmek, yani okuyup da zor. Yani part-time bir işe çalışıp da bir yerlere gelmek aşırı zor oluyor. Okul konusundan bahsediyorum, akademik kariyerde. Ee, başarabilenlere saygım sonsuz ama niye ekstra çalışıp iyi bir üniversite kazanmaya çalışalım ki? Niye mesela, e, ailemize, ailemiz bize kolay kolay katkı sağlayamayasın ki? Sağlayamayasın da biraz saçma bir kelime ama sağlamasın ki. Videoyu hiç k-, kesip kırpmayacağım bu arada. Ben klasik direkt atarım böyle. Hep de öyle olacak sanırım. Yani umarım dediklerim pek, yani bir kısmı en azından anlaşılmıştır. Hepsini anlamanızı tabii ki beklemiyorum. Anlayabilirsiniz tabii ki de. A-, hani belli başlı insanlar için söylüyorum. Klasik bir Türk genci olarak açıkladım hepsini. İstediğinizi yoruma da yazabilirsiniz. Video biraz uzun oldu. Kusura da bakmayın. Zamanınızı çaldım. Hayatınızın on dört dakikasını. Öyle. Herkese görüşürüz. Kolay gelsin.